Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta t r. Memlekete kargaşa hakim. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu da ne demek diyeceksiniz? Şu, kalabalık, düzensizlik, karışıklık, kaos, kışkırtma ve karışıklık yoluyla toplumda ortaya çıkan düzen bozukluğu anarşi. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Memleket kalabalık, düzensizlik, karışıklık, kışkırtma, başıboşluk girdabına düştüğüne itirazı olan var mı? Zannetmiyorum. Çok kazanan da açlık sınırında yaşayanlar da bir şeylerden şikayetçi. Çünkü anarşi var. Anarşi sadece bazı kişi ve grupların eline silah alıp toplumu sindirmeye çalışması, mevcut düzeni yıkmak istemesi, kaos ortamı yaratması demek değil ki. Fiyat anarşisi de olur, yargı anarşisi de olur, din eksenli anarşi de olur. İsteyen istediği ürüne istediği fiyatı yapıştırıyor. Anarşi değil mi? Etiketler her gün değişiyor. İsteyen kafasına esen zammı mal ve hizmetlere yapıyor. Ekonomik anarşi değil mi? Sorumlusu yok. Düzeni sağlamaya çalışan yok. Var belki ama ipin ucu öyle kaçmış ki toparlama imkanı yok. Adam devlet yüzde elli sekiz zam yaptıysa ben neden yüzde altmış yapmayayım zihniyeti yerleşmiş. Adam ne yapsın? Bastırılmış enflasyon yüzde altmış beş. Gerçeği yüzde yüz. Mehmet Bey ile Gaye Hanım havada sekiz takla atsa bu anarşi ortamında enflasyonla baş edemez. Geçelim mi yargıya? Yargıtay dün yine Anayasa Mahkemesi kararını yok hükmünde saydı, anayasayı tanımıyorum dedi. Vahim bir durum. Yargı anarşisine kapı açar. Anayasanın yüz elli sekizinci maddesi açık ve net. Diyor ki, diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasında görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi kararı esas alınır. Savunmaları şu, anayasa görev uyuşmazlıklarında diyor, karar uyuşmazlıklarında demiyor. Laf cambazlığı yapmayın. Görev kimdeyse karar ondadır. Saray üç kişiye taktı. Can Atalay, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş. Üçünü hapiste tutarak siyaset üretiyor. Üçünü hapiste tutarak kendine karşı darbe yapılmak istendiği algısı yaratmak istiyor. Üçünü hapiste tutarak büyük badireler atlattığını, ekonominin bu yüzden bozulduğuna seçmenini inandırmak istiyor. Üçünü de hapiste tutarak mağdur edebiyatını başlatmak istiyor. Yargı da sarayın talebi karar vermekten çekinmiyor. Geçelim toplumsal hayata. Sokağa bakıyorsun, biri hilafet istiyor, öteki bayrak açıyor, diğeri kahrolsun cumhuriyet diye bağırıyor. Hilafet gelmeden Gazze kurtulmazmış. Hilafet gelince enflasyon da inecek mi? Kimi halife ilan edeceğiz? Hadi söyleyin. Halife ilan ettiğiniz kişiyi Mısır, Irak, İran, Suudi Arabistan, Pakistan, Malezya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Sudan, Yemen, Libya, Tunus ve benzeri tanıyacak mı?
Hilafet çağrısını boş laf diye geçeceğim ama değil. Amaç kışkırtma, karışıklık yaratma, yani anarşi. Futbola bakıyorsun, orada durum daha da vahim. Federasyon Süper Kupayı Suudi Arabistan'da oynatmaya karar verdi. Fenerbahçe ve Galatasaray ısınmaya silüetli formalar ve yurtta sulh, cihanda sulh ve ne mutlu Türk'üm diyene yazılı pankartlarla çıkmaya çalışınca kıyamet koptu. Suudi polisi soyunma odasının kapısına dikildi. Suudi polisi bu tişörtle çıkarsanız diye tehdit etti. Spor Bakanı oradaydı. Gıkını çıkaramadı. Federasyon Başkanı kulüpleri Atatürk silüetli formayı çıkarmaları için ikna etmeye çalıştı. Sonuç, saray ve saray yazarları tarafından iki takımımız suçlu bulundu. Kardeş ülkeyle ilişkimizi bozmakla suçladılar. Gerekçe, çok sayıda Arap turist geliyormuş, iyi para bırakıyormuş. Dış işlerini devre dışı bırakırsan, büyükelçi atamalarında liyakete önem vermezsen, diplomasi konusunda dirsek çürütenlere değer vermezsen olacağı budur. Kargaşa olur, anarşi olur. Niye suçlu aramaya kalkıyorsun? Diyanet İşleri Başkanı'nın Cuma hutbesiyle yaptığı yılbaşı tahriklerine girmeyeceğim. Kimin eğlenip eğlenmeyeceği ona mı kaldı? Tamamen tahrik amaçlıydı bu hutbe. Kargaşaya zemin hazırlama ihtimali yüksekti. Halk sağduyulu davrandı da o geceyi kazasız belasız atlattık. Kargaşa anarşi olmadı. Uzatmayayım. Ülke tarihinin en büyük kaos dönemini yaşıyor. Allah sonumuzu hayretsin.